Adet kanamasının az olması genellikle ergenlik döneminde olur. Yani ilk daha hormonal aksın olgunlaşmadığı dönemde seyrek adetler, miktar az, süre az o dönemde olur. Bir de üreme döneminin son kısmında, yani menopoza yakın dönemde olur. Bunun dışında eğer üreme çağındaki bir hanımda adet miktarında ve süresinde azalma var ise geçirilmiş rahim içi müdahaleleri sorgulamak gerekir. Çünkü rahim içi yapışıklıklar eğer oluştuysa kişide kanamalar az olabilir. Ne zaman olur bu yapışıklıklar? Rahim içine herhangi bir müdahale yapılırsa. Örneğin sezaryen ameliyat yapmış. Örneğin bir küretaj olmuş. Yani gebelik tahliyesi nedenli olabilir. Herhangi bir örnekleme yapmak için küretaj olmuş hanımlar olabilir. Yani rahim içini mekanik olarak uyaran bir geçirilmiş bir operasyon var ise bu kişilerde yapışıklıktan şüphe edip yapışıklık olup olmadığına yönelik incelemeler yapmak gerekir. İki tip inceleme yapılabilir. Ya ilaçlı rahim filmi çekilir bu kişilerde yapışıklık var mıdır yok mudur o anlaşılır. Veyahut eğer histeroskop dediğimiz bizim rahim ağzından yerleştirdiğimiz bir kamerayla rahim içini görebilirsek yine yapışıklıkların olup olmadığını orada algılayabiliriz. Tabii bunlar anatomik nedenler. Bunun haricinde hormonal nedenli de kanama miktarında azalma olabilir. İşte tiroid hormon bozuklukları, süt hormonu dediğimiz prolaktin hormon bozukluklarında bunlar gözükebilir.